Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde basit eşitsizlik konusunda basitçe bir giriş yapacağız. Bu dersimizde çözmemiz gereken örnekler. Basit eşitsizlik, içinde küçük, küçük eşit, büyük, büyük eşit sembolleri bulunduran ifadelere eşitsizlik adını veriyoruz arkadaşlar. Bir başka deyişle kısaca şunu da söyleyebiliriz. Eşitlik dışındaki her şey eşitsizliktir. Adından da anlaşılacağı üzere arkadaşlar basit bir konu. Basit ama tabii ki kuralları iyi bilirsek ve yeterli derece soru çözdüysek basittir. Şimdi kuralları tek tek incelemeden bence en önemli iki tane maddeyi çift baskı yapmak için madde dört ve beşi belirginleştirip tekrar başa dönelim arkadaşlar. Madde dört. Bir eşitsizliğin tüm tarafları negatif bir sayı ile çarpılır ya da bölünürse eşitsizlik yön değiştirir. Madde beş. X ve Y aynı işaretli iki gerçek sayı olmak üzere X de pozitif ya da X de negatif olursa arkadaşlar çarpımsal terslerini aldığımız durumda eşitsizlik yön değiştirir. Başa dönersek madde bir. A B'den büyük ve B de C'den büyükse e tabii ki A C'den büyük olmalıdır. Madde iki. Bir eşitsizliğin tüm taraflarına aynı sayıyı ekleyip çıkartabiliriz arkadaşlar. Basit bir örnek verelim. iki yediden küçüktür. Eşitsizliğin iki tarafını üç gibi bir sayı ekliyorum. Küçüktür. yedi artı üç. Eşitsizliğin yönü değişmedi. Ya da üç çıkartalım arkadaşlar. iki eksi üç küçüktür. yedi eksi üç. Gene yönümüz aynı kaldı. üç. Bir eşitsizliğin tüm taraflarını pozitif bir sayı ile çarpabilir ya da bölebiliriz. Eşitsizliğin yönü değişmez. Şimdi yine bir örnek verelim. iki yediden küçük olsun. Ve ikiyi beş gibi pozitif bir sayıyla çarpıyorum. Küçüktür. yediyi de beş gibi bir sayıyla çarparsam yönümüz yine aynı kaldı. Ya da ikiyi beşe bölelim arkadaşlar. yediyi de beşe bölersek eşitsizlik yine yön değiştirmedi. Çünkü niye? Pozitif bir sayıyla çarptığımız veya böldüğümüz için. Ve geldik en önemli iki maddeye. Madde dört. Bir eşitsizliğin tüm tarafları negatif bir sayı ile çarpılır veya bölünürse eşitsizlik yön değiştirir. Yine aynı sayılarla örnek veriyorum arkadaşlar. iki küçüktür yedi olsun. Ben bu ifadenin iki tarafını da eksi üç ile çarpıyorum. iki çarpı eksi üç. yedi çarpı eksi üç. Eksi bir sayıyla çarptığım için tabii ki eşitsizlik yön değiştirmesi gerekiyor. Bölme için de yine aynı şekilde yön değiştiriyor arkadaşlar. Madde beş. X ve Y aynı işaretliyken X de pozitif ya da X de negatifse arkadaşlar çarpımsal tersini aldığımız durumlarda eşitsizlik yine yön değiştirir. Yine basit bir örnek verelim. iki küçüktür yedi olsun. Aynı işaretli gördüğünüz gibi iki ve yedi artı ve çarpımsal terslerini alıyorum. bir bölü iki, bir bölü yedi. E tabii ki eşitsizlik yine yön değiştirir. Çünkü yarım bir bölü yediden büyüktür. Altıncı madde. X ve Y zıt işaretli iki gerçek sayı ise e tabii ki eşitsizlik yön değiştirmez. Birini negatif seçiyorum, eksi iki. Bu da pozitif olsun. yedi. Yine çarpımsal terslerini alıyorum. bir bölü eksi iki.
Ve bir bölü yedi. E, pozitif sayı negatif sayıdan tabii ki büyük olmalıdır. Bu altı maddenin üzerine şu birkaç temel bilgiyi de eklersek fena olmaz. bir. Eşitsizliklerde taraf tarafa çıkarma yapılmaz arkadaşlar. Aynı yönlü iki veya daha fazla eşitsizlikte sadece ve sadece taraf tarafa toplama yapabiliyoruz. Çıkarmanın, çarpmanın, bölmenin metodu farklı. Bunu inşallah örneklerle göstermeye çalışacağım. İkinci dikkat etmemiz gereken husus şu. Eşitsizliklerde içler çarpımı, dışlar çarpımı her zaman yapılmaz. Verilen ifadelerin kesin pozitif veya kesin negatif olduğunu biliyorsak içler çarpımı, dışlar çarpımı yapabiliriz. Aksi durumda kesinlikle yasak. üç. Sayılarımız negatif de olsa, pozitif de olsa her zaman küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa sonuç negatif bir görüntüdür. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarsa sonuç pozitif bir görüntüdür arkadaşlar. Bir diğer husus da şu. Karesi kendisinden küçük olan sayılar kimlerdir? E tabii ki bunu unutmuyoruz. Bunu mutlaka belleğimize iyice yerleştiriyoruz. sıfır ile birin arasındaki sayılardır arkadaşlar. Ve son olarak şunu söyleyebiliriz. Üstel iki tane ifade var gördüğünüz gibi. Taban eğer birden büyükse eşitsizlik yön değiştirmez. Taban eğer sıfır ile birin arasındaysa eşitsizlik yön değiştirir. Bu son kısma bir örnek verirsek arkadaşlar. Mesela üç üzeri x büyüktür üç üzeri sekiz ise. Bu dengenin sağlanması için tabii ki x'in sekizden büyük olması gerekiyor. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. bir bölü üç üzeri x büyüktür bir bölü üç üzeri sekiz. Burada da olması gereken olay nedir? X'in sekizden küçük olmasıdır tabii ki. Kısaca tanım aralıklarından da bahsedelim arkadaşlar. Sayı ekseni üzerinde A ve B sayıları arasındaki şu kalın çizilen bölgenin bizim çözüm aralığımız olduğunu düşünürsek. Sayı ekseninde içi boş olan şu A ve B noktaların olduğu bölgelerdeki şu gösterimler arkadaşlar o sayıların dahil olmadığını gösteriyor. İçi dolu olan şu gösterimler ise o sayıların dahil olduğunu belirtiyor. Yine aynı şekilde açık parantezler de o sayıların dahil olmadığını, köşeli parantezler ise o sayıların dahil olduğu manasına geliyor arkadaşlar. Sayılarla da bir örnek verirsek fena olmaz arkadaşlar. ikiden yediye kadar yedi dahil. Ve bu aradaki sonsuz tane sayı. Çözüm aralığımız koyu çizdiğimiz bölge iki ile yedi arası arkadaşlar. Bu bölgeyi nasıl gösteriyoruz? E tabii ki iki dahil değilmiş, küçüktür diyoruz. X yedi dahil olduğu belli çünkü koyu çizilmiş. Eşitte yerleştiriyorum. Veya diyorum şu şekilde de ifade edebiliyoruz bu yazılışı. ikiden açık parantez ve yediden kapalı köşeli parantez. Birinci dereceden iki bilinmeyenli eşitsizliğin analitik düzlemde gösterimi. Bir eşitsizliği analitik düzlemde göstermek için iki tane yolumuz var arkadaşlar. Birinci yol klasik yol.
Verilen eşitsizlikte y'yi, iki y'yi, üç y'yi, beş y'yi değil arkadaşlar. Bakın y'yi eşitsizliğin bir tarafını alarak tek başına bırakıyoruz arkadaşlar. Eğer ki en sonunda y büyüktür şeklinde bir eşitsizlik elde ediyorsak eğrinin veya doğrunun üst bölgesini tarıyoruz. Ya da y küçüktür şeklinde bir eşitsizlik elde ediyorsak yine aynı şekilde eğrinin ya da doğrunun alt bölgesini tarıyoruz. İkinci yolumuz da test tekniği. Verilen eşitsizliği eşitlik gibi düşünerek tabii ki analitik düzlemde öncelikle çiziyoruz arkadaşlar. Sonrasında bu eğrinin, bu doğrunun ya da altında veya üstünde herhangi bir nokta alıyoruz. Tabii ki bu nokta çoğunlukla orijin oluyor ya da başka bir nokta. Bu noktayı verilen eşitsizlikte yerleştirdiğimizde doğru bir yazılış gözlemlersek noktanın bulunduğu bölgeyi tarıyoruz. Yanlış bir yazılışla karşılaşıyorsak demek ki aksi bölgeyi taramamız gerekiyor arkadaşlar. İkinci yol da bu. Bir de şunu unutmayalım arkadaşlar. Çizmemiz gereken eşitsizlikte eğer eşitlik yoksa eğri veya doğruyu kesik çizgilerle gösteriyoruz. Eşitlik varsa da koyu çizmeliyiz. Örnek bir. Verilen eşitsizliğe göre x hangi aralıktadır? Çok kolay bir örnekle başlamışız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yapmamız gereken olay burada nedir? Tabii ki bütün terimleri eksi yedi sayısıyla toplamak. Yani bir başka deyişle şu yediyi eşitsizliğin iki tarafında işaret değiştirerek göndermek arkadaşlar. Eksi yedi artı dört ne yapar? Eksi üç küçüktür. Burada üç x kalır. Küçüktür. Burası da on ikiye dönüştü. X aradığımıza göre demek ki bütün terimleri üç ile bölmemiz gerekiyor arkadaşlar. üçe böldüğümüzde pozitif sayıya böldüğümüz için tabii ki eşitsizlik yön değiştirmez. Gerekli sadeleştirmemizi yaparsak eksi bir küçüktür x küçüktür dört aradığımız cevaptır. Örnek iki yine yukarıdaki örneğin benzeri arkadaşlar. Verilen eşitsizliğe göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Ben burada beşinci özelliği kullanarak çözmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü niye diyeceksiniz? bir bölü yirmi bir pozitif bir sayı olduğuna göre bu da pozitiftir ve bu da pozitiftir. Dolayısıyla üç tane pozitif olan ifadeyi kesri ben taklattırırsam şu şekilde eşitsizlik ne olması gerekiyordu? Yön değiştirmesi gerekiyordu tabii ki. yirmi bir büyüktür iki tane x eksi üç büyüktür yedi şeklinde olur ifademiz. Sonrasında eksi üç tabii ki iki tarafı da yönlendiriyorum şöyle. yirmi dört büyüktür iki tane x büyüktür on oldu. Bütün terimleri de iki ile sadeleştirirsem, bölersem arkadaşlar e, pozitif olduğu için yine yön değiştirmemesi gerekiyor tabii ki. on iki büyüktür x büyüktür beş cevabına ulaşmış oluruz. Kaç tam sayı var diyordu. Demek ki araya gelmesi gereken sayılar kimlerdir yazalım. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi ve altı. Cevabımız dolayısıyla altı tane arkadaşlar. Örnek üç. Bir mağaza A liraya aldığı bir malı B liraya satmaktadır. A ile B arasında B eşittir beş A eksi on altı bağıntısı bulunmaktadır. B bir tam sayı ise mağazanın kar etmesi için malın satış fiyatı en az kaç lira olmalıdır? Bu soruda ekranı dondurarak beni bir dakikalığına beklemeye alarak soruyu çözmeye çalışır mısınız arkadaşlar?
Herhalde soruyu çözmüşüzdür. Bazı arkadaşlarımın kefal gibi atladığını tahmin edebiliyorum arkadaşlar. Öncelikle bu arkadaşlarımın yaptığı hatayı ben de yapmalıyım ki tekrar yapmasınlar. Şöyle ki kar etmemiz için mutlaka ne olması gerekiyor arkadaşlar? Satışın tabii ki alıştan büyük olması gerekiyor. Bu bilgiyi hemen şöyle bir yazalım. Satış büyüktür alış. Satışın A cinsinden eşitliğini ben görüyorum arkadaşlar. beş tane A eksi on altı büyüktür. Alış fiyatı A'ydı. Buradan dört tane A büyüktür on altı olur. Gördüğünüz gibi A değerimiz dörtten büyük olmalıymış. Şöyle bir kutu içine alıyorum arkadaşlar bu bilgiyi. Gördüğünüz gibi alış fiyatımız dört liradan büyük olması gerekiyormuş arkadaşlar. Arkadaşımız şunu yapıyor. B eşittir. Satış fiyatını aradığımıza göre hemen onu da yukarıya bir belirginleştirelim. B eşittir soru işareti. B'yi arıyoruz. A gördüğünüz yere hemen dörtten büyük bir tam sayı kim var arkadaşlar? En küçük. dördü koyamayacağıma göre tabii ki beş var. Hemen A yerine beşi yerleştiriyoruz. beş kere beş yirmi beş eksi on altı. Buradan tabii ki cevap ne çıkıyor? dokuz. Ve tabii ki yanlış. Neden diyeceksiniz? Şundan dolayı arkadaşlar. B'nin bir tam sayı olduğu bilgisi verilmiş. Peki A için böyle bilgi var mı? Hayır. Bu bilgileri şuraya ekliyorum arkadaşlar. B'nin eleman Z olması isteniyor. Ama A için bilgi olmadığına göre A'yı mutlaka reel düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben A yerine dört koyamadığıma göre tersten gidiyorum arkadaşlar. dört koysaydım ne olurdu görüyorsunuz. beş kere dört yirmi, on altı çıkar dört. Demek ki B ifadesi dört olamaz. dörtten büyük olmalıdır. Yani şu şekilde yazmamız gerekiyor. B büyüktür. beş çarpı dört eksi on altı olmalıdır. Yani B büyüktür. Buradan da dört çıkar. B'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri beş olmalıdır arkadaşlar. Örnek dört. X ve Y birer reel sayı olmak üzere eksi bir küçük eşittir x eksi iki küçüktür yedi ve iki x eksi y eşittir dokuz olduğuna göre y'nin aralığını bulunuz. Y'nin aralığını aradığımıza göre arkadaşlar şu eşitlikteki y'yi tek başına bırakalım öncelikle. iki tane x eksi dokuz eşittir y'dir. Sonrasında tabii ki verilen eşitsizlikte iki x eksi dokuz oluşturmaya çalışalım. Eksi iki iki tarafı yönlendirirsek bir küçük eşittir x küçüktür dokuz olur. Bütün terimleri iki ile genişletirsem iki küçük eşittir iki tane x küçüktür on sekiz olur. Ve bütün terimlerin yanına eksi dokuz ekliyoruz arkadaşlar. Eksi yedi küçük eşittir iki tane x eksi dokuz küçüktür dokuz. Gördüğünüz gibi şu kısım zaten neydi arkadaşlar? Y idi. Olayı bitirmiş olduk. Eksi yedi küçüktür y, tabii ki eşittir unutmayalım. Küçüktür dokuz aradığımız cevaptır.
Örnek beş. A kare küçük a olduğuna göre beş a artı on ifadesinin alacağı en büyük tam sayı değerini bulunuz. Karesi kendisinden küçük olan sayıları biliyorduk arkadaşlar. Herhalde unutmadık. Tabii ki sıfır ile birin arasındaki sayılardı. sıfır küçüktür, a küçüktür, bir diyorum. Tabii ki şu ifadeyi hemen bir önceki soruda yaptığımız gibi oluşturmaya çalışıyorum. Bunun için öncelikle bütün terimleri beş ile çarpalım arkadaşlar. sıfır küçüktür, beş tane a küçüktür, beş. Ve bütün terimleri on ekliyoruz. Aynen. on küçüktür, beş tane a artı on küçüktür on beş. Bu ifadenin alabileceği değerler nelermiş gördüğünüz gibi on bir, on iki, on üç ve on dört. En büyük aradığımıza göre demek ki aradığımız cevap on dört olmalıdır. Örnek altı. A eksi B çarpı B eksi C büyük sıfır olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir? Bu eşitsizliğin doğru olması için tabii ki artı çarpı artı ya da eksi çarpı eksi şeklinde olması gerekiyor arkadaşlar. Bu bilgileri hemen bir yazalım öncelikle. A eksi B. Şurayı da B eksi C diyorum. Artı artı olabilir dedik. Öncelikle bunu bir halledelim. Tabii ki A eksi B'nin artı olması için A'nın B'den büyük olması gerekiyor. B eksi C'nin de pozitif olması için B'nin de C'den büyük olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi buradan ne çıkar arkadaşlar? A büyüktür, B büyüktür, C cevabımız. Diğer bir durum ikisinin de tabii ki negatif olması. A eksi B'nin negatif olması için A'nın B'den küçük olması gerekir. B eksi C'nin negatif olması için de B'nin C'den küçük olması gerekir. Buradan da gördüğünüz gibi A küçüktür, B küçüktür, C bilgisine ulaşırız. Bu iki durum da doğru arkadaşlar. Tabii ki ikisini de cevaplarda veremezler. Birini aramamız gerekiyor ki gördüğünüz gibi arkadaşlar C şıkkı aradığımız cevaptır. Yani şu verilmiş. Örnek yedi. on beş bölü A küçüktür. dört tam bir bölü altı eşitsizliğini sağlayan A doğal sayısının alabileceği en küçük değer nedir? Ben birazcık sorunun dışına çıkmak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Eksi dört tam bir bölü altı nedir? Ben önce bir yanlış yapmak istiyorum. Şöyle ki dört kere altı eksi yirmi dört. Artı bir daha ne olur? Eksi yirmi üç bölü altı olur. Ki tabii ki yanlış. Doğrusu nedir peki? Şudur arkadaşlar. Bu eksi tam kısma ait bir eksi değildir. Ondalıklı kısmı da ilgilendirir. Kesirli kısmı da mutlaka ilgilendirir arkadaşlar. Dolayısıyla dört ile altıyı çarpıyoruz. bir ekliyoruz. Sonra eksiyi koyuyoruz. Yani şunu demek istiyorum. Eksi dört, eksi bir bölü altıdır bunun doğru yazılışı. Yani cevabımız eksi yirmi beş bölü altı olmalıdır. Bunu da hatırlatmış olalım. Nereden geldiyse aklıma. Sorumuza dönersek on beş bölü A küçüktür yirmi beş bölü altı.
Aynı hizadaki sayıları sadeleştirebiliyorduk arkadaşlar. on beş ile yirmi beş şöyle bir uçuralım. Bu kısımda üç kalır. Bu kısımda tabii ki beş kalır. Ve içler dışlar çarpımı yapabilir miyiz arkadaşlar? A'nın ben burada doğal sayı olduğunu, yani pozitif bir ifade olduğunu biliyorum. Zaten sıfır olamaz. E, dolayısıyla içler çarpımı dışlar çarpımı serbest arkadaşlar. Hemen yaparsak üç kere altı on sekiz küçüktür beş tane A. Sonrasında A yerine sayıları deniyoruz arkadaşlar. üç koysam ne olur? on beş on sekizden büyük olmaz. Peki dört koysam olabilir mi? dört kere beş yirmi. Evet oldu. Demek ki cevabımız dörtmüş. Örnek sekiz. A küçüktür eksi bir bölü dört ve B küçüktür eksi bir bölü beş olduğuna göre A artı B bölü A çarpı B kesrinin en küçük tam sayı değeri nedir? Soru kısmını arkadaşlar iki kesrin toplamı şeklinde ifade etmeye çalışırsak, yani şunu demek istiyorum. Bir tanesini gösteriyorum. A'yı A B'ye bölersek arkadaşlar ne olur? Tabii ki A'lar birbirini götürür. bir bölü B oluşur. Aynı işlemi sağdaki sayılar için yaparsak B bölü A B ne olur? Artı bir bölü A. Bizden bu toplamın en küçük değeri isteniyor arkadaşlar. Verilen eşitsizlikleri şöyle bir dikkatli bakarsanız arkadaşlar, eksi bir bölü dört negatif bir sayıdır. Negatif bir sayıdan küçük olan sayılar tabii ki negatif olmalıdır. B için de yine aynı şeyi söyleyebiliriz. Dolayısıyla negatif ve negatif, negatif ve negatif, hemen aklıma beşinci kural geliyor arkadaşlar. Bu ifadelerin ben çarpımsal terslerini alırsam tabii ki eşitsizlik yön değiştirmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani bir bölü A büyüktür eksi dört. Diğer kısımda bir bölü B büyüktür eksi beş olur ki taraf tarafa toplarsak arkadaşlar ne olur? bir bölü A artı bir bölü B büyüktür eksi dokuz olmalıdır. Eksi dokuzdan büyük olan en küçük tam sayı da nedir? E tabii ki eksi sekizdir arkadaşlar. Örnek dokuz. A büyük sıfır olmak üzere iki A artı C bölü C kesri sıfır olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bir kesirin sıfır olması için tabii ki pay kısmının sıfır olması, bunun yanı sıra tabii ki payda kısmının sıfır olmaması gerekiyor arkadaşlar. Bu bilgileri hemen bir yazalım. C kesinlikle sıfır olmamalıdır ve pay kısmının yani iki tane A artı C'nin de sıfır olması gerekiyor. Buradan C'yi tek başına bırakırsak C eşittir eksi iki tane A olur. Verilen bilgiye bakarsanız A'nın pozitif olduğu bilgisi verilmiş arkadaşlar. Demek ki bu kısmın artı olması gerekiyor. Bu durumda C'nin olması gerekir. Tabii ki negatif bir sayı. Dikkatli bakarsanız C eşit değildir sıfır bilgisi yok ama C'nin negatif olduğu bilgisi A şıkkında verilmiş. Örnek on. X negatif bir sayı, Y de pozitif bir sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi sıfır olamaz? Şıkları eleyerek cevaba ulaşmaya çalışalım arkadaşlar bu örneğimizde de. A şıkkını incelersek X artı Y toplamı sıfır olabilir mi? E tabii ki olabilir. Ben bu iki ifadeyi mutlak değerce birbirine eşit kabul edersem, yani bir tanesini beş, bir tanesini eksi beş kabul edersem toplam sıfır olabilir. A şıkkı bizim cevabımız olamaz. B şıkkına geldiğimizde x eksi y farkını eksi bir yapabiliriz arkadaşlar. E dolayısıyla bu toplam da sıfır olabilir.
X artı y toplamını eksi bir yapabiliriz arkadaşlar. E bu toplam da yine sıfır olabilir. E tabii ki tam sayıların dışında düşünmemiz lazım. Bu eşitsizliğin dışında hiçbir bilgi olmadığına göre x ve y yerine ben köklü sayıları dahi koyabilirim. Dolayısıyla x kare artı y kare toplamını artı bir yapabiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla D şıkkı da bizim aradığımız cevap olamaz. E şıkkı kaldığına göre demek ki cevabımız E şıkkı olmalıdır diyoruz. Ama yine de bakalım arkadaşlar. X negatif bir sayıydı bildiğiniz gibi. Negatif bir sayının kübünü alıyoruz. Eksi diyorum. Y pozitif bir sayıydı. Pozitif bir sayının da kübünü alıyoruz ve eksi bir ekliyoruz. Bu toplam her daim sıfırdan küçüktür arkadaşlar. Hiçbir zaman sıfıra eşit olamaz. Örnek on bir. A ve B sıfırdan farklı reel sayılar olmak koşuluyla A küçük B olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi bütün reel sayılar için doğrudur? Yine şıkları tek tek incelememiz gerekiyor arkadaşlar. Ama öncelikle şunu ekleyelim. A ve B'nin negatif mi pozitif mi olduğunu bilmiyoruz. Yani X de negatif olabilir, X de pozitif olabilir ya da A negatif B pozitif olabilir arkadaşlar. Bu bir. İkincisi de şıklara baktığımızda arkadaşlar sanki hemen bazı arkadaşlarımız yapabilir çünkü dikkat edelim. Şu B'leri şöyle bir sıyırabilirsiniz. Yani aman aman. Çünkü niye? Çünkü ben B'nin pozitif mi negatif mi olduğunu bilmiyorum. Kesinlikle uçurmamalıyız arkadaşlar. B negatif olursa eğer bu yön değiştirir. Ama pozitif olursa yön değiştirmez. Şimdi şöyle yapıyoruz. Benim taktiğim şu arkadaşlar. Eşitsizliklerde de denklemlerde de mutlaka sağ tarafı sıfır haline dönüştürüyorum. Sonrasında olayı çözmeye çalışıyorum. A şıkkı olayı başlarsak hemen bakalım. B kareyi sola yönlendiriyorum arkadaşlar. A çarpı B eksi B'nin karesi. Küçük sıfır. Buradan tabii ki B parantezini hemen alıyoruz. İfade neye dönüştü? B çarpı A eksi B küçüktür sıfır. Bildiğiniz gibi küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarsa e tabii ki negatif bir görüntü elde edilir. Yani şu parantez kesinlikle negatiftir arkadaşlar. Ama B'nin ben pozitif mi negatif mi olduğunu biliyor muyum arkadaşlar? Hayır. Pozitif seçersem bu yazılış doğrudur. Ama negatif seçersem yanlıştır. Demek ki burada kesinlik söz konusu değil. A şıkkı benim cevabım olamaz. B şıkkına geldiğimizde yine aynı benzer olayı yapalım arkadaşlar. A'nın karesi eksi A B küçüktür sıfır. Burada da tabii ki A parantezini hemen alıyoruz. A çarpı A eksi B küçük sıfır. Yine aynı olay arkadaşlar. Bu kısım eksidir çünkü küçükten büyük çıkmış. A için yine bir şey söyleyemiyoruz. Artı da eksi de olabilir. Bu şıkta benim cevabım olamaz. C şıkkına geldiğimizde arkadaşlar yine aynı olayı yapıyoruz. A'nın kübü eksi A'nın karesi çarpı B küçüktür sıfır. Hemen parantezimizi alalım. A kareyi dışarı alırsak. A'nın karesi çarpı A eksi B küçük olmalıdır sıfırdan. A eksi B'nin negatif olduğunu biliyorum. A kare arkadaşlar her zaman arttır. Yani tabanımız A sayısı artı da olsa eksi de olsa karesi alındığı için pozitif bir görüntü elde edilir. Dolayısıyla bu yazılış doğrudur arkadaşlar. Aradığımız cevap C şıkkı olmalıdır.
Bu dersimizi burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşünceye dek esen kalın, sağlıklı günler sizinle olsun.